Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Apartman Tycoon'u arttı yazıyor. Apartman Tycoon oynayacağız.
Ölü gibi konuşma.
Ne yapayım? <laughs> Böyle sesim çıkıyor. yüz tane elmasımız varmış. yüz tane elmaya bir şey verelim. yüz tane. Ben biraz oynamıştım arkadaşlar. Dur beş yüze kazıcı. Evet yüze aldım bir tane. O çöp, kazıcı dediği yer çöpleri temizleyen. Çünkü oyunda çöpleri de temizliyorlar. Biraz oynadım derken hep başkasının telefonunda oynadım. Biliyorum. Rabbit, Rabbit menüsünü aç. beş milyon. yirmi beş K'da şey veriyormuş. beş milyon para biriktirince Rabbit atıyormuş. Güzel.
Sen ne ara geldin lan? Kim getirdi seni? Baban gitti mi? Baban nereye gitti?
Hoş geldin. Daha yeni geliyorsun. Hayırlı. Hayırlı iyi, iyi şey işler.
Beni bırakıp buraya bıraktı değil mi? Vay be. Kaçta geldin buraya?
beş yüze bir şey veriyor mu? Veriyormuş. yetmiş iki param kalacak.
Sabah kaçta geldin mi?
Güzel. Göremiyorum ki. Şunu.
Çok ağladın mı? Hadi şu evden tut da takılayım ben. Enes uğraşamam şimdi. Nane fazla yapamam. Ya ya bir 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 gider. Bir şey olmaz.
Benimki ne yapalım?
Şunları bir kenara alalım.
Oyun mu banladı?
Enes. Enes.
Ay, evet, evet abi. Tabletini alabilir miyim?
Sabahtan beri telefonla oynuyorsun.
Tableti?
Olmaz. Tamam oynasaydın telefon sende de sabahtan beri. Şimdi benim suçum ne ya?
Yani o da doğru.
Ne oldu? Niye vermedi? Ama alırız biraz bakalım.
Saniyede doksan doksan geliyormuş doğru. doksan beş doksan beş. Mart doksan yazıyor.
Ben size oyuna girerim birazdan.
Nasıl gireceğim?
Bana bayat ekmek iyidir.
Emre abi.
Ee, bana bayat ekmek iyidir, ekmek alacak. Şifresini bilmiyorsundur ya. Ha, oldu.
Emre yardım eden var mı?
Hallettim.
Emre. Enes burada mı?
Bunu zaten koyacağım.
Hadi lan. Evet, Çınar'a dedim.
Bir tane şey yapıyor. Ya siktir olup gideceğim.
Adım burada da yazıyor. Hayırlı olsun evlerim. Apartmanı yazacaksınız. Ben bu apartmanın müdürüyüm. Çünkü apartmanı ben kurdum.
Sensin oğlum.
Bir de siz.
Evet benim için. Değil mi?
beş yüz alayım da kimse girmesin. Hırsız falan arkadan girerse. Bu asansörü satın almak yeni katlara gitmenize izin verecektir biliyorum. İlla bunu almak zorunda mıyım ben şimdi? Almak istemiyorum.
Çağlar benim telefon kimde lan?
Yenge nereden bileyim ben senin telefonu?
Ha, buradaymış. Hadi git ekmek al buraya.
Yengemin telefonu yerde dedi.
Biliyorum. Ben de yengemin telefonunun ya nerede olduğunu bilmiyorum. İkinci kat çok az kaldı. Bir tane daha düğüm, iki tane düğme kaldı. Biri apartman, biri de şey. Evet arkadaşlar bunları şey aldım. Bunu aldım. Asansörü alıyorum.
Tamam şey.
Arkadaşlar ben biraz para kasıp geleyim. Oyunu sildiğim için geri şey yaptım arkadaşlar. O yüzden silip geri şey yapacağım ben size.
Abi.
Evet arkadaşlar. E, Çınar geldi en sonda. Videoda dedim. Azize de F.
Babu.
F.
Abi.
Ha.
Buna ne olmuş böyle?
Nereden bileyim Çağlar, ben oyunu mu oynuyorum? Nerede? Çağlar göremiyorum. Git bana bir şey söyleme.
Ne oldu lan Çağlar?
Bu da onun adı. Aynı karakterlerimiz.
Anam.
Ne diyor? Ne yazıyorsun acaba?
Arabi, Arabi, kırı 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 kırı.
Şu an ayaklarımı açmış.
Abi Çınar geldi videoda.
Senin mi?
Hoş gelmiş. Evet.
Ya.
Evet.
Camı niye açtın?
Altı da
Sen de. Ya sen ben yapmadım.
da
Camı örtü de arkam dönük benim, sen ört.
Sen, sen.
Camı ört, üşüdüm.
Tamam.
Zaten sen açtın.
Ben açmadım, sen açtın. Nereden bilirsin?
Teşekkür ederim.
Ana, yıldız çıktı.
Burası.
Ana, bana yıldız çıktı be. Hmm. Bir de buradakini yapacağım.
Burası niye mor?
Hayır, ben yıldızı öptüm be.
Şey mi oynuyorsun? Squid Game mi oynuyorsun?
Evet.
Tamam, bir dahaki videomda onu çekeceğim, merak etme.
Abi sen arkadaş olmaz ki.
Olsun, ben eklerim arkadaşlar. Zaten Çınar da var. Ben de sana gelirsin, Çınar'ı görürsün.
Ben Çınar'la arkadaş mıyım ki?
Değilsin. Videoda.
He. Abi bu da arkadaş olabiliyormuşum.
Bilmiyor muydun?
Bu da bir arkadaş var seçemiyormuşum bu arkadaşlar. Bak bir de arkadaşlar.
On kırk altı bin para yetmezse buraya bayağı bir fazla para istiyor.
Ben bir de ben yapı Plus'a gideceğim be.
Ha, koltuk ücretsizmiş, çok iyi.
Ben de video çeksem.
Sen nasıl video çekeceksin? Ondan video çekemezsin ki.
Bir tane video.
O emri.
Abi! Normalde böyle bir şey olmaz. Zaten böyle oluyor.
Va, aa, altı yüz yirmi.
İyi plastik.
Ay. Yeni zemin bine tekrar döner. Bir. Dikkate dönüp paramı çekeceğim. Bayağı bir kasıyor şu anda. Niye olduğunu ben niye olduğunu bilmiyorum.
Benimki de kasıyor. Benimki kassa bile benim.
İki ön masa çalışanı kirala. Masa çalışanı kaç istiyor? Ön masa beş yüz, bir tane aldım. Birisi. Hı.
Arkadaşlar Çınar'ın en sevdiği oyun e, Roblox'ta Brookhaven diye biliyorum. Brookhaven yazıyor çünkü hep.
Ben de bırakamıyorum.
Brookhaven oynayan, Brookhaven oynuyorum.
Abi bu babası ki bitirirsem ee, bırakımına gireceğim. Ben seni bu kızı çekecekler.
Tamam. altı kişi yaşıyor şu anda. Biraz on olur herhalde. Birazdan on. İkinci katı da bitirdim. Yeni zemin ne olsun? Oh, V I P V I P olsun. Ne Roblox'ta mıymış? Püh, yazıklar olsun. Bizimki fakir. Arkadaşlar reklam yapmak istemiyorum ama şöyle bir dizi çıkmış. Ateş Kuşları çok güzel bir tane film var. E, bu Çınar'ın dayısı çekiyor filmi. Ben örneğimi vereyim. Onu izlemek isterseniz her cuma günü çek geliyor. Çınar'ın dayısı çekiyor öyle. İzleyeceksiniz izleyin. Ben şu anda Çınar'a Çınar habersizi Çınar'dan habersiz söyledim. Siz bilirsiniz.
Abi ben fırlatiki iki tane kutu buldum.
Ha. Tamam iyi. Sen Rainbow Friends mı oynuyorsun şu anda? Hı, tamam. Yeni zeminimiz
Şöyle bir
Çatı diyorsun. dört. beş milyon para olunca arkadaşlar rebirth atacağım. Ve daha fazla para kazanacağız. İki katı yazıyordu. Bu nasıl? Aa, param bitmiş. Ama şunu alayım da bari. Dur. Bir de şunu al. Bunlar ucuz mu? Yok, bunları da alamıyorum. Dur, aynayı aldım. Yanlışlıkla aynayı aldım. Şimdi. Yeni zemin. Bütün her şeyi satın mı almalıyım? Bir. Çınar'la biz bu oyunu en son oynamıştık. <laughs> Debit atmadım ama. E, başka bir telefondan oynamışım arkadaşlar.
yetmiş dört K çok iyi. Ben bir gün karakterimi değiştireceğim valla. Bu karakterle o güzel de siz sevmemişsinizdir diye şey değiştireceğim. Nasıl yataklı bu? Hiç sevmedim burayı. Um, aç aç. Çamaşır makinesi yerini aç. on kişi veriyormuş. Ne kadar arkadaşlar, ne kadar kişi varsa o kadar fazla para veriyor herhalde bana.
Ya!
La borcumuz varmış.
Abi!
Ha.
Kutuyu bularken öldüm ya.
Tamam. Bana ne ondan?
Aa, keşke o şey gelmeseydi orada olmazdı o da ya.
İyi. Burada bitti.
Nereden bileyim ben onu olduğunu?
yirmi dört kişi şu anda. Yeni zemin.
Ben nerede olduğunu bilmiyordum ya.
Yine. Yine bunu açacağım. Çünkü çok fazla para veriyor herhalde ya. Ne kadar kişiye göre ben. Yine aynı yer Çınar. Merak etme. Bir şey yok. Bu sefer farklı mı? Evet. Param bitti. Bir. Şu anda altıncı kata kadar geldik. Çok iyi. Çınar da keşke kendi yerini yapsa da yapmıyor işte.
Keşke. Keşke sen de arkadaş olabilsen, sen oyun oynayabilsen.
Sen benim kardeşim değil misin?
Sen geleceksin ama
Sen benim, sen, ben sana abi demek zorunda mıyım? En büyük benim. Ha.
seninki de söyleyelim mi?
No. Ha.
Lütfen, lütfen.
Çağlar. Vallahi bak senin yüzünden videoyu bitiririm. Burada bitti. Ne gelecek? Çamaşır makinesi. Şuyu.
Az kaldı. Ya niye? No. Bir. Bitmedi. Bitti mi? No, bitmedi. İşte Türkçe, mat İngilizce. Lan ne ara para bitti? Kaç T L? İyi bari. Ama aa, para veriyormuş bu. Para ödemiyormuşuz. Öde yazıyor ama. Biraz evet arkadaş.
Peygamber kırmızı, peygamber küçücük, la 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 la.
Bitiyor.
Peygamber küçük, peygamber kırmızı, peygamber Muhammed.
Bir, bire inelim. Bir dahaki bölümünü izleyin arkadaşlar. Bir dahaki bölüm de gelecek. iki K iki K geliyormuş.
Ya bacaklarını açtı mı koçum?
Yok babaanne. Ya çıktı mı? dört yüz mü? Yani biz o katı da tamamlayalım. Ya sus ya. Başım ağrıdı. Bu para bitene kadar video devam etsin mi? Şaka şaka. Bu şey bitsin. Bölge bitsin. Burayı bitirmişiz. Neresi kalmış? Bir tek burası mı? Burası kalmıştır. Ne kalacak? Bir de şurası.
Çocuğa.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.